Peki, geçmiş olsun tekrardan.
Telefon geldi, tekneler yanıyor diye. Biz geldik, bir baktık tabii apar topar. Ben iskelede oturuyorum. Bu yanmış, bu yanmış. Bunun yanında bir tane var. O ileriye götürüyorlar, batmış ileride yana yana. Bir tanesi de Karantina Adası'nın oraya kadar yana yana gitti. Sonra bu Kıbrıs'ta oturuyor bunun sahibi. Bu doktorun tekne bizim. İşte şey var, kardeşi var doktorun. Benim tekne onun yanındaydı. Onu salmışlar, kesmişler. Valla böyle işte, neyden çıktı, neden çıkmadı bilmiyoruz ki. Hani hep de güzel tekneler yandı. Allah korudu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane tekne. 7 tane tekne etkilendi. 2, 3 tanesi battı zaten. Batırdılar onu. Sahil güvenlik batırdı. Şunun da burnuna gidiyor bak. Azdibe yazıyor. Azdibe. Onun da burnuna gidiyor biraz. İşte şunun yanında benim tekne vardı. Onu kesiyorlar, kurtarıyorlar. Şu açığa kadar. Duvarın oraya gidiyor, sürükleniyor benim tekne. Vallahi nasıl yandı bilmiyoruz biz de.
Bir anda mı alevler sardı?
Bir anda, bir anda, bir anda. Ay üzüldük. Üzüldük.